Lan bu oyunda Adventure Time mi var? Damn, oyunda Batman mi var? Damn, oyunda Zenci Adam mı var? Sopalı Bugs Bunny var. Ee, on üzerinden on. I G N. Evet. Damn, Adventure Time mi var? Damn, garnitür mü var? Ha? Bunun garnitür olduğuna emin değilim. Damn. Bu her neyse ondan mı var? Evet. Güzel. Damn, Jason Voorhees mi var? Yalnız on üzerinden sıfır veriyorum. Jason Voorhees var fakat Michael Myers yok. Hiç güzel değil. Ah, lanet olsun adamım. Prenses Çiklet burada kapıştığımızı gördüğünde çok kızacak. First naneli sakızla dondurucu... <laughs> hmm. Oyunun tadı ne gibi söyleyeyim mi? Hı hı. Köpek vitaminleri gibi bu oyunun tadı. Gerçekten çok iyi. What? <laughs> Ne yaptım lan öyle? Şimdi de karpuzlu First sakız çiğnedim. Gelin lan. Hı hı. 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 Hell yeah. Hı hı. İşte bu lan. İşte alacağım budur lan. Siz dondururum oğlum. First sakız deneyimi böyledir işte. Hell yeah. Kazandık değil mi garnitür? Sanırım evet diyor. Ah, monsieur. Bana e, bir kap çay daha verebilir misiniz? Oh, çok teşekkür ederim. Oh. Hı hı, muazzam. Mamma mia. O. Oğlum bu var ya tarihte bir ilk lan. Tom ve Jerry'e karşı Shaggy ile kapışacağım. Let's go. Oh, lanet olsun adamım, bu çok riskli bir savaş olacak. Zoinks. Bak bak bak. Bak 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 nasıl yapıyor bak. Zoinks. <laughs> Hell yeah. İşte budur. Ne oldu lan? Ha? Oğlum Dragon Ball falan mı? Shaggy çok fazla Dragon Ball izlemiş arkadaşlar. Oh. Evet. Oh. Ben kazandım. O. Oğlum bu oyunda Matrix bile var lan. Lanet olsun adamım. Jason Voorhees'e bulaşmamalıydık. Oğlum Vel Velma ne yapabilir en fazla? Kitap falan mı okuyacak? Matematikten mi bahsedecek? Ne yapacak? Bağırabiliyormuş. <laughs> Evet evet matematik yapıyor. <laughs> Gerçekten gücü bu. O çok beşlik atarak vuruyorum. O çak beşlik değil. Bu çak. Bu. Bu çak beşlik. Hell yeah. Yeah. O. Şu anda tarihi yeniden yazıyoruz. Batman versus e, Superman. Let's go. <laughs> Batman bana karşı kazanabileceğini mi sandın?
Ve A, ne oldu lan? Bomba mı yerleştirdi üstüme? Aa, götüm patladı. Ya Superman her zaman kazanır adamım. Ben Batman. Ne oluyor? A, o... Disko topu oldum. Hadi öl artık be. Ha? O oğlum bak yeniden. Oğlum bu oyunda var ya tarih yazıyoruz lan. Şuna bak. Jason Voorhees, Tom ve Jerry. Bu her kimse e, bir de Bugs Bunny fight atıyor lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Selam canım seni gözüne amına lan oğlum götüne havuç sokayım, ne oluyor? Bak. O. <laughs> O. Oğlum Mike Tyson oldu lan az önce Bugs Bunny, ne oluyor? Hmm, selam canım Joker, senin işin bitti. E beyler ben Mike Tyson ve bugün Joker'i patır putur edeceğiz. <laughs> Oh yes. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Hmm. Bu bu çikolatanın tadı cidden güzel. Yalan yok. Gerçekten cidden güzel. Bir goblin olsam bile iyi tat alıyorum. Hey beyler ben Gizmo ve M, e, altıma sıçtım. Tamam, özelliğim neymiş? O, şarkı söyleyebiliyorum. Ne kadar iyi bir özellik ya. Oturabiliyorum. <laughs> Aa, e, o. Ya abi <laughs> araba sürebiliyorum. Şuna bak. <laughs> O arabam pat oğlum arabamı patlattı şerefsiz. Ah, lanet olsun beyler. Batman gelmeden önce burayı toparlamamız lazım. O <laughs> şemsiye attack. Lan adamdaki rahat bende olsa vallahi kabız olmazdım ha.